Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Can Sümer. Siz de benim gibi teknoloji bağımlısıysanız, internetten alışveriş yapmadan duramıyorsanız ama teknik detaylara hakim değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin yerinize ürünleri satın alacağım. İade süreçleriyle ben uğraşacağım ve günün sonunda bu ürünü almalı mısınız, almamalı mısınız size net bir cevap vereceğim. Arkadaşlar, elimde Carlinkit'in en son modeli var. Bu cihazla birlikte arabalarınızdaki kablolu CarPlay, kablosuz CarPlay'e dönüşürken aynı zamanda YouTube, Netflix ve diğer uygulamalardan da maçınızı, videolarınızı ve filmlerinizi seyredebilirsiniz. Şimdiye kadar çektiğim bütün videoları kendi paramla aldım, objektif yorumlarımdır. Ama velev ki sponsor geldi. Arkadaşlar, benden çok fazla objektiflik beklemeyin. Ben size olan inancımı son seçimde kaybettiğimden ötürü artık kendi yoluma bakarım. Ürünleri bir güzel yağlarım, yıkarım ama ya öyle de içime sinmedi. Ben size videolar içinde böyle bir kaş göz yaparım almayın diye. Yıkamayı, yağlamayı yaparız ama şimdiye kadar üç video çektik. Üçündeki de objektif yorumlar. Arkadaşlar, bu ürüne H D M I ile başka cihazlar bağlayabiliyorsunuz. Eğer güç üniteniz yanınızdaysa, harici güç desteğiniz yanınızdaysa, arabanızda on iki volt soket cihaza bağlayabiliyorsanız PlayStation, Apple T V ve Google Chromecast gibi cihazları da bağlayabilirsiniz. Bir tane U S B A yani U S B A girişi var. Type-C girişi var. Zaten Type-C kabloyla geliyor. Bunu cihaza, arabanıza buradan bağlıyorsunuz. Bir tane sim kartı var. Data hattı alırsanız kullanabiliyorsunuz. Ben data hattı aldım. Bir tane de micro S D kartı var. Ben buraya şöyle bir şey yapıştırdım ki kablolarla uğraşmayayım. Bunu da cihaza yapıştırıyorum. Çift taraflı bantla çıt çıtla birlikte söküp atabiliyorum. Eşimle birlikte arabada pizza geceleri yapıyoruz. Arabayı alıyoruz sahile veya bir yere çekiyoruz. Normalde tablet veya telefonla.
Ulan ben bunu on bin T L vereceğime evdeki tableti arabaya götürebilirdim ya. Boşuna on bin lira para harcadık yine.
Ulan bir tane tablet tutucu alsaydım ya. Neyse arkadaşlar, <laughs> tabletiniz yoksa çok güzel bir cihaz. Evet, geri dönelim. Moralim çok bozuldu. Şu an bir tablet tutucu. Yani şu an geldi aklıma. üç yüz dört yüz lira verip tabletimi bağlayabilecekken böyle bir şey yaptım ama sizin tabletiniz yoksa arabanızı kabloludan kablosuza çevirmek ve gittiğiniz her yerde film, YouTube, maç izlemek istiyorsanız doğru cihaz. Biz eşimizle pizzayı alıyoruz kardeşim. Arabada filmimizi izlerken keyif yapıyoruz. Bunun için acaba taşınabilir Projeksiyon cihazımı alalım diye araştırma yaparken karşıma bu cihaz çıktı. Bu cihazın yak piyasa fiyatı on bin on bir bin T L arasında değişiyor. Daha uyguna aynı işi yapan özellikli cihazlar da var aynı markanın. Şimdi bu cihazı izleyelim. Neler yapıyor birlikte görelim ve günün sonunda almalı mısınız, almamalı mısınız size söyleyeceğim.
Evet, cihazımızı birazdan kurmayın göstereceğim size. Sevgili eşim kamerada. Ben bugün otuz altı gündür evliyim. Arkadaşlar, evlilik çok güzel bir şeymiş. Keşke daha önce evlenseydim diyorum. Kendisi avukat. Eğer tabii ki boşanırsak götümdeki dona kadar alır. O yüzden çok dikkatli davranıyorum. Evet, geri dönelim.
Type-C girişini cihaza taktıktan sonra diğerini de arabaya takıyorsunuz ve kurulum kendi kendine başlıyor. Önce cihazın biraz açılması sürüyor beş on saniye. Ondan sonra bütün yükleme işlemlerini kendi yapacak. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu an cihaz kendini açtı, iletişim kuruyor. Cihaz açıldı. L E D'leri bu arada çok güzel. Evet, şu an gördü, benden izin istiyor. Onayı verdikten sonra artık kurulum tamam. Görmüş olduğunuz gibi otuz kırk saniye içinde kendisini ana ekrana getirdi. Kurulumu hızlı ve çok kolay.
Arkadaşlar, size nasıl kurulduğunu gösterdim. Cihazın arayüzü böyle. Android gibi bak. Akışkanlığı son derece iyi. Ben de Skoda Superb var, iki bin yirmi dört model. Bunun zaten geniş bir ekranı vardı. Adeta Android on üç yüklü bir tablete çevirdi. Bununla ne yapabiliyoruz? Maltepe sahile pizzalarımızı alıp geliyoruz. Son derece güzel sinema sistemimiz oluyor. Pizzalarımızı böyle göbüşümüze koyuyoruz. Zaten hanım sağ olsun, beni çek hanım. Hanım sağ olsun. Hanım sayesinde doksan beş kilodan herhalde halliceyimdir. Buradan hanıma bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisi beni kimse beğenmesin diye son derece şişmanlar. Evet, hemen geri dönelim. Sevgili hanımcığım, ekranı çek. Evet, buradan hemen geldik. CarPlay'i açtık. Bakın burada bir Apple'daki eski Home tuşu gibi bir şey var. Buradan kullanabiliyorsunuz. Şimdi açtım. Bakın benim burada videom açık. Önce göstereyim size. Bakın buradan Home tuşuna bastığınızda normal bir tablette YouTube ekranı nasılsa aynısını görebiliyorsunuz. Hemen bir tane açayım kendi videomu. Ben bunu dört K'da açmıştım. Bakın güzelliğe bak. Buraya bakıyorsunuz. Bütün ayarları sanki tabletteymişçesine yapmanıza izin veriyor. Bak sesi de fonlayayım.
Şıklatıyorum ve bu sesi şu an kadraj.
Şimdi bunu beni değil de bir Netflix'te film olduğunu düşünün. Hemen geldik Home tuşuna.
Ve Netflix'imizi açalım. En son ne izleyelim hanım senle? Ee, şunu izleyelim. Ailem Robotlar diye bir film varmış. Bakın.
Ama her yerine dağıtıyorsun.
Laboratuvarının kurucusuyum.
Aa, yeni bir P A L duyurusu.
Bakın.
Umarım montaj yazılımını güncellemişsinizdir.
Evet, çok da şey yapmayalım. Sonra telif hakkı yemeyelim. Şimdi bitti mi bunun böyle özellikleri? Hayır. Tablette başka ne yapabiliyorsunuz? Google Maps açacaksınız. Bunda da açabiliyorsunuz. Gideceğiniz yerleri gösteriyor. Evet, hanım bugün bana Paris'e gitmek istediğini söyledi. Tabii ki hanımı Paris'e değil, memleketim Rize'ye götüreceğim. Çünkü kendisi tam otuz altı gün evvel benimle Paris'e değil de Rize'ye gitmek ister misin diye sorduğumda memur hanıma bağıra bağıra evet dedi ve kütüğü Rize'ye taşınmış oldu. Evet hayatım, bunu kendi içindeki uygulamadan açtığınızda birazdan göstereceğim özelliği yapmayacak ama Google Chrome'dan girip yaptığınız zaman gördüğünüz gibi aynı harita performansını zaten alıyorsunuz ve buradaki split screen özelliğine basarak herhangi bir buradaki uygulamayla aynı anda çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Bakın hemen size şöyle göstereyim. Burada şimdi kendi videom çalacak. Burada Google Maps'te hanımla Rize'ye gideceğiz. Hanım, Paris diyorsan yukarı kaldır, Rize diyorsan ekrana çevir. Evet, gördüğünüz gibi bizde demokrasi hala işleyen sistem. Arkadaşlar bu split screen özelliği güzel ama geliştirilebilir. Ben bu cihazı çok sevdim. Eşimle birlikte çok sık kullanıyorum. Tekrar gösteriyorum. Carlinkit U H D, U H D diye. Ben bunun burasına bir çift taraflı bantla çıt çıt yapıştırdım. Bunu normalde buraya yapıştırmak için bu tarafa. Siz de böyle bir çözümle fazla kablo derdinizden de kurtulmuş olabilirsiniz. Biz eşimle çok kullanıyoruz. En azından iki günde bir, üç günde bir mutlaka bununla birlikte Netflix'e giriyoruz ve sevdiğimiz bir tane filmi pizza yiyerek arabanın içinde izliyoruz. Ya şeyin güzelliğine bakar mısın arkadaşım? Arabanın hoparlörü var mesela. Ses sistemi gibi kullanabiliyorsun. Biz artık ufak ufak yola çıkacağız ve size başka neler yapabilirsiniz göstereceğim. Dediğim gibi siz de bizim gibi sorumluluk sahibi insanlarsanız hayatım emniyet kemerini tak. Daha seninle yeni evliyim. Allah muhafaza. Tak hayatım. Gördüğünüz gibi araç hareket ederken de cihaz durmuyor, devam ediyor. Bunu tavsiye etmiyorum. Bence siz de bizim gibi sağa çekin, izlemeye devam edin. Hareket halinde kullanmak her zaman başkalarını ve sizin sağlığınızı ve hayatınızı riske sokuyor.
Hanım, şimdi bu cihazda sen de benim kadar süre geçirdin. bir ile beş arası benim parmaklarımdan bu bir, bu beş. Ne kadar memnunsun bu cihazdan, sen bize bir parmak seçerek göster.
Aşkım. Aşk. Göstersene bak, diyorum sana. bir, iki, üç, dört, beş. Sen bu parmaklardan birini tutacaksın. Bu bir, o iki verdin şu an. Ha, bir, iki, üç, dört, beş. Tut iyicene. beş mi diyorsun?
Evet, hanım da çok mutlu. Siz de hanımlarınızı mutlu etmek, arabanızda güzel vakit geçirmek istiyorsanız bu cihazı alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, size bu ürünle neler yapabileceğinizi gösterdim. Gördüğünüz gibi hanımla biz çok mutluyuz. Eğer ki tabletiniz varsa tabii ki bir tablet tutucuyu bağlayıp kabloyla uğraşabilirsiniz ama ben uğraşmak istemedim. Gittiğim her yerde tableti taşımak zor olacağı için ve hırsızlıkta önlem alamayacağım için bunu aldım. Daha uyguna da alabilirdim ama tablet hissi verdiği için split screen, yani ekranı ikiye bölüp solda başka bir uygulama, sağda başka bir uygulama çalıştırabildiği için, birebir tablet hissi verdiği için ben bu cihazı seçtim. iki bin yüz doksan piksele kadar YouTube'da zaten video izleyebiliyorsunuz. Onu izlettiriyor. Bana göre benim arabamın zaten ekranı çok genişti. Artık sinema konforunda biz eşimle film izliyoruz. Size de bu ürünü tavsiye ederim. Ama bu kadar pahalısını almanıza gerek yok. Birkaç alt modelini alıp yarı fiyatına bu işi çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu video kısa oldu. Bu hafta iki video gelecek. Sıradaki konuğumuz büyük ihtimalle bir araba.